Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün on sekiz Ekim iki bin yirmi üç Keban Köprüsü'nün alabalık avına geldik. Ee, bu son zamanlarda birkaç defa geldik buraya. Genel olarak porsiyonluk balıklar çıkıyor. Genelde de yemli çalışıyor. Yani sahte kurçuk, sahte somon yumurtasına güzel vuruşlar oluyor. Ha diğer at çek yöntemiyle de balık alanlar oldu ama en verimlisi e, sahte kurçuk, sahte somon yumurtası. Yani yemli sistem dediğimiz olay. İşte elli altmış gram kurşun minimum ve kurşundan sonra yaklaşık yüz on santim bir yemli beden. Tabii yemli bedenin de kalınlığı çok olmaması lazım ki yeme aksiyon versin. Yani balığın biraz da dikkatini çeksin diye. Tabii yemin kokulu olması da ayrıca balığı cezbetmektedir. Bugün bakalım inşallah güzel bir av geçiririz. Kazasız belasız keyifli bir av olur. Tüm hobidaşları bize rastgele edip avımıza başlayalım. Arkadaşlar saat şu an dört çeyrek, sabahın dördü. İlk balığımı aldım. Porsiyonluk. Abi seninki nerede dolanmış? Güzel. Yaklaş yaklaş. Arkadaşlar balığımız porsiyonluk. Devam. Rastgele. Arkadaşlar köprüsüne ikinci, ikinci balığımı aldım.
Boyut nasıl abi?
Bu hepsi aynı ya.
Porsiyon üstü. Porsiyonluk.
Porsiyonluk falan. O bu yer adamı. Güzel kokuyor. Ama aynı ya. Biraz yaklaş yaklaş. Ya büyük değil ya porsiyon. Biraz kalamayı sıkalım. Ahmet bir oradan kaç.
Hop.
Oo iyiymiş.
Yo, büyük abi.
Arkadaşlar balığımız porsiyondan biraz büyük. Devam rastgele.
Şaşırdım ha.
Üçüncü balık geliyor.
Aman.
Ahmet.
Fener olan ama görün.
Bak buraya getir. Tam kaldırınca zaman kalamanı sık yiyeceğine, tamam mı?
Çünkü bir tık etti ya abi. Aha.
Öyle yapma ama düz sar, düz sar buraya kadar getir. Düz sararak oraya kadar getir. Ha öyle.
Getir, oraya getirene kadar kamışın ucunu kaldırma.
Havada geliyor abi.
Bak kalamanı şimdi biraz sık. Tamam şimdi direkt yukarı doğru sar. Sar sar sar, hiç durma, yavaş. Hızlı hızlı kalamanı sık, kalamanı sık, kalamanı sık. Ahmet kalamanı sık, kalamanı. Kalamanı iyicene sık. Şimdi sar. Hızlı hızlı sar. Hızlı hızlı Ahmet. Ahmet hızlı.
Sertleşti abi.
Ahmet. Kop kopacak o ha, ben sana söyleyeyim.
Abi bir de. Niye bu böyle sertleşti abi? Şunu tut elle, şunu tut.
Abi çekemiyorsan
Elle elle dur, elle elle he.
Koptu mu?
böyle geliyor balık.
Oraya takılmasın ha.
Topla.
Sen ipini topla Ahmet.
Niye öyle etti ya?
Sar sar. Çünkü boşluk verdiğin an kurtuluyor bu. Kafa vurduğu zaman gidiyor. Tamam at kenara, at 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 at. Oo Ahmet büyük, Ahmet büyük.
Abi
Bu, so bu somon olmuş artık ya.
Da.
vay vay vay.
Yani.
Oo, Ahmet baba hayırlı olsun.
Bana çıktı ha.
Tamam, tebrikler. <clears throat> Bu arada somon
Ya orada bir tık etti ya.
somon olmuş bu artık ya. Bayağı iyi bir balık.
Ee, güzel maşallah.
He, devam rastgele.
O balık o zaman aldı onu yani.
İyi abi iyi. He.
Ya.
Aleykümselam. Ne yaptın abi?
Arkadaşlar kesmeli bir balık aldım.
Çok güzel.
Sırtından mı almış ne ya?
Evet sırtı abi.
Hadi be, çok güzel abi.
Ahmet çekil oradan, çekil.
Sırtından yakalamış. <laughs>
Oh maşallah.
Hoppa! Bravo.
İyiymiş ya.
Bravo abi.
<laughs> Arkadaşlar porsiyondan bir tık büyük. Devam rastgele. Arkadaşlar balığımız bu şekilde takmış. Aksiyon on dört gram gümüş mavi kesmeyle aldım. Aksiyonun kesmesi. Devam rastgele. Arkadaşlar kesmemiz bu şekilde. Bir daha göstereyim. Aksiyon on dört gram gümüş mavi kesme.
Sen çal, otur otur.
Arkadaşlar kesmeyle ikinci balığımı aldım. Biraz gazını alsın. Tamam gel bakalım. Mehmet kaç oradan, kaç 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 kaç.
Evet kesmeye dönelim.
Hoppa! Çok güzel. Maşallah abi, eline sağlık.
Arkadaşlar güzel porsiyonluk. Yine aksiyon on dört gram gümüş mavi kesmeyle aldım. Devam rastgele.
Ama geliyor.
Bak kalama biraz sıkı olsun. Hemen kamışı sert bir şekilde vur. Ah!
Aldı mı?
Oğlum. Evet.
Aa.
Tamam.
Ömer abi.
Ya.
Abi geliyor.
Ulan güzel tasmaladım ya. At hemen sar, hemen sar, hemen sar, at hemen.
Abi.
Arabaya dikkat et. Arkadaşlar sarı kesmeyle aksiyon.
Abi aldığı yere bak Mehmet abi.
Ee, aksiyon on dört gram sarı kesmeyle aldım, güzel de tasmaladım.
Tam almış ya.
Sanırım ağzını yırttı.
Güzel güzel.
Arkadaşlar kesmeyle az önce bir tane kaçırdım. Aksiyon on dört gram sarı kesme. Peşine bir daha attım. Şunu taktım da inşallah kaçırmayız. Biraz gazını almak istiyorum. Evet.
Güzel güzel güzel.
Ahmet sen oltanı çek orada. Ahmet oltanı çek Ahmet.
Ya hadi be ya.
İşte abi ben. Ama
Ya arkadaş niye kaçırdık ya üst üste iki tane. Ya işte tam alamıyor. Yanaktan alıyor. Yanağını yırtıyor işte.
aha.
Aa yine aldın Ahmet. Balığı gördüm ben.
Hadi be.
Aa, aa yine aldım.
Hadi be Ramo.
Tamam.
Oh be. Ya aksiyona bak.
Arkadaşlar peş peşe. Peş peşe kesmeyle. Lan bu sefer alacağım. Hiç fırsat vermeyeceğim. Ahmet çekil oradan.
Çektim abi.
Çekil oradan. Çekil çekil çekil.
Çek abi. Oo güzel maşallah.
Uf. Somon. Arkadaşlar somon. Porsiyondan baya büyük. Aksiyon on dört gram kesmeyle aldım. Bu sefer iyi geçmiş Ahmet.
Hayır. Oo iyi.
Devam rastgele.
Tam kemiğe vurmuş abi.
He. Peş peşe kaçırdık, sonunda aldık.
He, sarı mı atıyorsun abi kesme?
He he. Buna da güzel vuruyor.
Tamam.
Devam rastgele. Arkadaşlar kesmeli bir balık da aldım.
Abi. Evet. Aynen öyle.
Ahmet, Ahmet sar, Ahmet sar.
Yani dur, neyse dur ben sana arayayım. Evet.
Kaçma be, çok aşırı bugün. Kaçma be. Kaçma be. Lan deli gibi kafa vuruyor var ya.
Tamam ben.
Arkadaşlar balığımız porsiyonluk, yine on dört gram sarı kesmeyle aldık. Şöyle. Devam rastgele. Arkadaşlar yemliğe bir vuruş oldu. Ayak ucunda. Öğlenden sonra kesmeyle birkaç balık aldık. İlk kez yemliyle bir balık oldum öğlenden sonra. Güzel bir balık.
Arkadaşlar kurtuldu maalesef. Çünkü ağzın ucundaydı. Hamleyle kaldırırım diye düşündüm ama ta aşağıda koptu. Yani yukarı kaldıramadım. Nasip. Çünkü ağzına kadar yutmazsa öyle sorun oluyor. Yemimiz bu arkadaşlar. Beyaz kurçuk, yeşil somon yumurtası. Sistemimiz aynı şekilde. Standart genel olarak kullandığım sistem. Arkadaşlar bugünkü avımızı da sonlandırdık. Öğlen saat e, şu an bir sıraları. Yani sabah suyunu aldık. E, meradan ayrılacağız. Tabi bir ara kahvaltı yaptık. Orada da biraz zaman kaybettik. Biraz keyif yaptık daha doğrusu. E, balıklarımızı genel olarak kesmeyle aldık. dört tane yok. Sen bir tane yemli aldın değil mi Ahmet?
Aynen abi.
Ben de iki tane yemliyle aldım. Toplam üç tane yemli. dokuz balığımız var. E, altısı da kesmeyle aldık. Yani üç balığımız somon boyutunda. Bayağı porsiyondan bayağı büyük. Mesela şu. Şu. Bunlar hep somon boyutunda. Porsiyonluk iki tanesi var. Diğerleri de porsiyondan bir tık büyük. Yani burada yemli kesme e, güzel, verimli oluyor. E, bugünkü avımızı da bu şekilde de sonlandırmış olduk. Şimdi balıklarımızı temizleyip buradan ayrılacağız. E, İnşallah keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Videoların için kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.